Merhaba, SHTV kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Evet, bu hafta sizlerle 20 ve 26 Ocak haftasını gelin birlikte sohbet edelim diyorum ben. Evet sevgili arkadaşlar, Güneş Kova burcuna geçti. İyi ki doğdunuz sevgili kovalar demek istiyorum. Mutlu yaşlarınız olsun, sağlıklı ve güzel yıllarınız olsun. Evet, kolektiftirler kova burçları, mantıklıdırlar, sabit fikirlidirler. Hava grubunun en akıllı burçlarından birisidir. Ve rehberleri de gökyüzündendir. Sezgileri çıkar, hissettikleri olur. Daha böyle bilinçli, daha özgür ruhlu, daha seyahat etme odaklı ve marjinal fikirleriyle ortaya çıkan burçlardır. Ve kolektif bilince de hizmet için gelmişlerdir. Bir ay boyunca da biz de işte yardımlaşma, gruplaşma, işte sosyal çevre konularımız ön planda olacak ve burada da işte seyahatlerimiz artabilir, işte uzun seyahatlerimiz olabilir, uzak haber, işte yurt dışı konularımız olabilir. Bu konularımız bir ay boyunca bizimle birlikte olacak. Evet, Güneş ve Plüton kavuşumunda. Yani bu Güneş ve Plüton kavuşumu ne demek dersek, teknolojik konular, internetle alakalı yıkımlar, dönüşümler <coughs> olabilir. Güneş bizsek Plüto da seni dönüştürmeye geldim der. Burada da der ki anka kuşu gibi küllerinden tekrardan doğacağım. Eski sen olmayacaksın. Eski yeni bir ben yaratacağız der burada da. Zaten anka kuşu gibi yerimizden doğacağımız bu dünya için de aynı şekilde geçerli. Yani işte siyasetlerle alakalı değişim, dönüşüm, onlarla alakalı olaylar, işte yurt dışı konularında alakalı konularda değişim ve dönüşümlerden bahseder. Burada da yine bir şekilde bir değişim ve dönüşümünden söz konusundan bahseder. Ve zaten pazartesi hafta başı Ay Terazi burcunda başlıyoruz. Daha hak, hukuk, adalet konularımız gündemimize gelecek ve burada da ne olacak? Tabii ki daha ilişkilerimizde daha böyle naif bir şekilde olacağız. Zaten Venüs ve Satürn'ün kavuşumu var yine. Burada da yine işte patron, otorite figürlerden, tartışmalardan uzak durmamız gerekir. Devletle alakalı konular gündemimiz olabilir. Şifalı yaraların ya da şifalanması, yara alınması söz konusu. Ya şifalanacaksınız ya da yaralar alacaksınız. Yani burada şifanızı tamir edebilirsiniz ya da burada şifalanacağım derken kendinize duygusal yaralar da açabilirsiniz. Evet, otorite iletişimde bir düşünün derim. Kariyer alanında zorlanmalar olabilir. Duygusal yaralanmalardan bahsettim. Ve değişim dönüşümden geçerken zorlanmalar yaşayabiliriz. Evet, salı günü Ay Terazi burcunda ve boşlukta. Bugün bir işe başlamayın. Normal, stabil kaldığınız hayatınızda devam edebilirsiniz. Evet.
Elinizde olan işlerle devam edin diyorum. Burada da Venüs ve Satürn kavuşumu bilinçaltı konularından bahseder. Yani siyasetle uğraşan bir insanın hastalığı ya da bir kaybı olabilir. İşte para konuları gündem olabilir. İşte doların yükselmesi, altının yükselmesi, gümüşün fırlaması gibi konular gündem olabilir burada. Bilinçaltı konuları yaşayanlar ve hayal kırıklıkları olabilir. İşte sularla alakalı olaylar gündeme gelebilir. Gaz, deniz sularında gelen ya da işte sularla alakalı olaylar, değişik hava olayları olabilir. İşte sağlık konularıyla alakalı salgın hastalıklar, adalet konularında gündeminde değişiklikler olabilir. İşte hastane olayları, hastanelerle ilgili olaylar gündeme gelebilir. Mars zaten Yengeç'te retroda biliyorsunuz. Yangın olayları, işte yer sarsıntıları, yaralanmalar, baş ağrıları, ateşli hastalıklar ve salgın konular olabilir. Ve biliyorsunuz ki bütün gezegenler retroda ve kimisi S konumunda. Ve gerçekten zorlu bir hafta açıkçası. Herkesin kendisine dikkat etmesi gereken bir hafta. Yani neler yaşayacağımız muamma. Evet, çarşamba günü zaten Ay Akrep Burcu'nda. Daha mistik konular, meditasyon, daha sezgisel ve derinlerde bulunabilir, derinlerde daha algılayabiliriz. Kendimizi ve kendimizi duygusal alanlarımızda zorlanmalar yaşayabiliriz. Duygusal patlamalar söz konusu olabilir. Patronlarla karşı karşıya kalınması söz konusu. Beklenmeyen olaylar hızlı bir şekilde gelebilir. İletişimde beklenmeyen ani gelişen olaylar olabilir. Güzellik ve şans konularında rahat, akıcı, güzel haberler alınabilir. Perşembe günü Ay Akrep Burcu ile devam ediyoruz. Yine ani hava olayları, değişim dönüşümler, patronlarla gelecek güzel övgüler söz konusu. Kariyerde şifalanmalar ya da yaralanmalar söz konusu olabilir. Kendinizi anlatırken zorlanabiliriz. Aile, anne, baba, otorite figürlerden tartışmalar, hoşa gidilmeyen olaylar olabilir. Dikkatli olursak daha rahat geçirebileceğimiz bir gün. Evet, Cuma, cumartesi Ay Yay burcunda. Özgür ruhlar, gezme odaklı, uzak yollar, seyahatler, duygusal patlamaların farkına varalım. Duygusal patlayabiliriz çünkü burada. Çocuklarla ilgili ani para olayları, sağlıkla ilgili rahatsızlıklar gündeme gelebilir. Duygularımızı ve benliğimizi net ifade edebileceğimiz, benim keyfim bunu istiyor diye biraz daha rahat ve tatil modunda olabiliriz. Cumartesi günü de Ay Yay'da devam ediyor. İşte gezmeler, tozmalar, güzel arkadaşlarımızla sohbetler, yemeler, içmeler, keyifli kültürel faaliyetler de olabilir. 25 Ocak'ta en önemli bir gün, 6 gezegenin sıralanması, hizalanması. Yani bu 525 yılda bir olan bir olaya denk geleceğiz ve gerçekten gökyüzünde görülebileceği söyleniliyor. Ve bu 6 tane gezegenin bir arada olması ve meditasyon, işte inancınıza göre ibadet, namaz, dua, nasıl huzurda oluyorsanız ve dilek kapılarının güzel bir şekilde açılabileceği de söz konusu. Burada dileklerinizi ve cümlelerinizi düzgün kurmanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. 25 Ocak ve 6 gezegenin hizalanmasını onu da anlatayım. Sonra burçlara geçelim. Onu da anlatayım. Evet. Burada da şöyle söyleyeceğim. 25 Ocak 2025'te gerçekleşecek 6 gezegenin hizalanması. Nadir olaylardan bir tanesinden bahsediyoruz. Ve burada Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün bir araya geldiğinde ve bunlar biliyorsunuz ki büyük gezegenler. Yani çok ağır giden ve çok büyük bir gezegenlerden bahsediliyor. Ve ben çok heyecanlıyım ve çok meraklıyım. Güzellikle, kolaylıkla olsun ne olacaksa hayrımıza olsun diyorum. Ve burada da hizalanması astrolojik olarak da çok önemlidir. Ve güçlü dönüştürücü bir olaydan bahsediyor. Gezegen hizalanması nedir dediğimizde de zaten gezegen hizalanması dünyadan bakıldığında birkaç gezegenin yörüngesinde belli bir konumlarla ile görüldüğü olaylardır. Enerji artışı, bireyler, toplumlar üzerinde dönüşüm, netlik ya da zorluklarla alakalı olabilir. Yani güzel de olabilir, kötü de olabilir ama inşallah ben güzelden yana şansımı kullanmak istiyorum ve 25 Ocak'ta 2025'te 6 gezegenin sıralanıyor, hizalanıyor ve farklı enerjileri temsil ediyor bunlar. Birden fazla gezegenin gelmesi ise farklı enerjiler doğurur. Yani şöyle söyleyeceğim. Venüs geliyor, sevgi ve güzellik, paradan bahseder. Mars enerji ve eylem karşılığını simgeler. İşte Jüpiter büyüme ve genişleme, iyimserliği ifade eder. Satürn disiplin der, sorumluluk der, planlama der, uzun vadeli planlardan söz eder. Uranüs der ki yenilik ve özgürlük, ani değişimler der. Neptün rüyalardır, sezgilerdir ve manevi derinlikleri yönetir. 2000 yani 25 Ocak'ta hizalanması gereken hizalanmasında harekete geçme Mars'tı. Mars ile iç içe dönüş. Neptün yaratıcılıktan bahseder. Venüs ile disiplin, Satürn'le disiplinli ol der. Jüpiter ile iyimserlik ve Jüpiter'in uyumuyla Uranüs arasında bir denge kurma çabasından bahseder. Yani burada 6 gezegenin hizalanması aslında gerçekten çok önemli.
Venüs Neptün'le yaratıcılık artışlarımızdan bahseder. Venüs Neptün hayal gücü, sanatsal yeni projelerden bahseder. Dönüştürücü enerjisi ise Mars ve Uranüs'tür. Cesur eylemler yap, cesur adımlar at ve uyum sağla, sağlama yeteneğinizi destekler. Büyüme, burada da büyüme fırsatlar. Jüpiter'in yayılan enerjisinde de konfor alanımızdan çıkmamız gerektiğini söyler. Yani şanslı gelişmeler de yaşayabiliriz. Jüpiter der ki artık çıkmalısın bu hayattan. Ve sağlam hedefler. Satürn enerjisinde hizalanmadan doğan coşku, anlamlı ve uzun, uzun vadeli çabaları tevsif eder burada da. Bu hizalanmanın hem içsel hem dışsal dönüşümlerinden bahseder aslında. Yani meditasyon, niyet, dilekler, işte dileklere zaman ayırın, işte Neptün sezgi ve manevi derinlik enerjisinde uyumlanmak, zihinsel bulanıklığı bırakıp sezgileri dinleme, Jüpiter büyüme, genişleme, niyet dileklerin gücünü arttırabilir. İşte geçmiş ya da yeniye hoş geldin deyin. Geçmişe bay bay, yeniye hoş geldin diyebilirsiniz. Uranüs yenilik demektir. Ani gelen olaylar demektir. Özgürleşmek demektir. Satürn bu süreci daha disiplinli ve planlı ve uzun vadede yapılsın der. Satürn bir öğretmendir zaten. İşte neyi ne kadar yapıyorsunuz, neyi ne kadar yaptın, hak ettin mi, hak etmedin mi diye başımızda duran bir otokontrol mekanizmasıdır. Bana göre bu gezegenler toprak, su ve ateş elementinden, 4 tane elementten bahsetmektedir. Yani Venüs doğa demekse, işte Mars harekete geç ateş elementindeyse, Neptün su elementi manevi temalarıyla, işte Uranüs de aynı şekilde Boğa burcunda toprakla alakalı, yine bir böyle teknolojik aletlerle alakalı, işte Jüpiter olayların büyümesinle alakalı bir günden bahseder sevgili arkadaşlar. Gerçekten güzellikle hayrımıza olsun diyorum. Evet, bir değişim ve dönüşümdeyiz. Gerçekten 2025 yılı artısıyla eksisiyle gerçekten bize böyle <clears throat> çok farklı bir şekilde gökyüzü olaylarıyla değişik sunumlar sunacak. Evet, çok heyecanlanıyorum aslında. Çok güzel bir olay. İnşallah güzel bir şekilde atlatalım diyorum. Ve şimdi Koç burcuyla başlıyorum. Sevgili koçlar, bu haftanız nasıl geçecek bakalım. Evet, güzel bir haftadasınız. Sizin için Venüs ve Satürn kavuşumda otoriter figürlerden bir tık zorlanabilirsiniz. Sevgi ve bağımlılık konularında sizi derinden sorgulayacaktır bu hayat. Hayatınızda eksik konularınızda, sosyal çevrenizle alakalı olabilir. Sosyal arkadaşlar gruplarınız gibi işte oralardan gelecek dedikodular, bilmem neler gündeminiz olabilir. Kadersel değişim dönüşümden geçtiğiniz zamanlardasınız. Sezgileriniz kuvvetli olduğu bir haftadasınız. Alkol konularında ve zehirlenmeler olabilir. Oralara dikkat edin yediğinize, içtiğinize. Para konuları, miras konularında gizli kalmış ve hak ediş zamanlarınız. Aşk, eğitim, işle gayet güzel. Aile, kuzenler tartışmalardan uzak durun diyorum. İletişim ve parasal konulardan da şifalanmalar zamanı. Duygularınız ve iletişimde biraz zorlanabilirsiniz sevgili koçlar. Biraz bu hafta duygusal bir zorlanma yaşayacağınız bir söz konusu. Size de güzellikle, kolaylıkla bir hafta diliyorum. Evet sevgili boğa burçları, Plüton Güneş tam kariyer evinizden değişim ve dönüşümlerden bahsetmektedir. Ya bitiş der ya yeni başlangıçlar der. Gökyüzü ise duygusal zorlanmalar, iletişimde alınganlıklar yapabilirsiniz. Sevgi konusunda fark edemediğiniz olayları fark edebilirsiniz. Venüs benim param, benim işim, iletişim statüsünde başında da öğretmen gibi sorgular. Sosyal çevrede sevgi verirken ne kazandın diye sorar. Ne verdin arkadaşlarına, neyi aldın? Alma verme dengene dikkat et der burada. Dengelerini koru der. İlişkilerini koru. Sevgini çok fazla veriyorsan burada mesafeni koru der size. Ve beklenmeyen paralar ya da beklenmeyen paralar ya gelebilir ya da ani para konularınız gündem olabilir. Kariyerde değişiklik, aniden gelen teklifleriniz olabilir, iş teklifleri olabilir. Burada da ani değişik gelen iş teklifleri de kabul etmek etmemek size kalmış. Bir yeni okullar, yeni eğitim konularınız gündeme gelebilir sevgili boğalar. Sevgili ikizler burçları, yurt dışı konularınız, hak adalet konularınız, uzak yollar, ani seyahatler gündeminize gelebilir. Bir anda ev alabilirsiniz, şehir değiştirebilirsiniz, değişimi gündeminizde olabilir. Daha kolektif bilince sıçramalar yapabilirsiniz. Yani daha çok farkındalığınızı arttırabilirsiniz aslında. Bir uyanıştasınız sevgili ikizler burçları. Ve burada gerçekten daha farklı bir şekilde rehberlerinizden alacağınız haberlerle yani gerçekten böyle uyanışlar yaşayacaksınız. Bu bir filminde o görebilirsiniz ya da bir okuduğunuz mesajda olabilir. Ya da gördüğünüz rüyalarla alakalı bir uyanışın içerisine girdiniz sevgili ikizler. Evet.
Güneş Kova burcunda olduğu için daha özgür nefes alabileceğiniz bir zaman dilimi. Aşk konularınızda gayet güzel derin duygularınız olabilir. Daha böyle rahat nefes alacağınız bir zaman dilimi. Parasal konularda ani güzel girişler ve çıkışlar olabilir. Aile konularında, parasal konularınızda bir tık gündem olabilir. İşte bilinçaltı konularınızda kendi kariyerinizle ilgili yeni değişimler, iş değişikliği yapabilirsiniz. İşte bir an böyle ben bu işi bırakıyorum, 20 yıllık öğretmensinizdir, atıyorum hemen iş değişikliği, burada gideceğim kendi dükkanımı, kendi yerimi açacağım diyebilirsiniz. Kariyer evinizde, ilişkilerde neler yaptınız diye sizi zorlanmalar ve hak edişler zamanı. Sezgilerinizin daha çok net olduğu gördüğünüz zamanlar, sosyal çevrenizden gelen kadersel olaylar olabilir. Medya konularınız varsa orada da gayet başarılı olursunuz. Kendinde değişim, işte kendinizde değişim, imaj olayları gibi olaylar olabilir. Duygusal patlamalar ve yıkımlar yaşayabilirsiniz. Ben ve benim duygularım arasında zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Ben ve ben neler yaptım, neler ettim diye. Beklenmeyen iletişimler söz konusu, imzalar, evlilik, nişan, düğün gibi konuları olabilir. Belki anne olmaya da karar vermiş olabilirsiniz sevgili ikizler. Evet sevgili yengeç burçları. Sizin de bu hafta eş, mahkeme, ortak mallar, miras konularında değişim ve dönüşüm zamanları, duygusal patlamalar söz konusu olabilir. İletişimde güzel işler olabilir. Yanlış iletişim konularında yaralanmalar söz konusu olabilir. Bilinçaltı konularınızda ve kariyerde zorlanmalar, otoritelerde tartışmaktan kaçının derim. Kadersel bitişler, hayal kırıkları, öfkenize hakim olacağınız bir haftadasınız. Beklenmeyen haberler yani ani yaralanmalar gibi olaylar da olabilir. Duygusal patlamalar, işte ya ben ya duygularım arasında zorlanabilirsiniz sevgili yengeç burçları sizlerde. Evet sevgili aslan burçları, ilişkiler evinizden sınandığınız zamanlar dilimindesiniz. Kendinizde, ilişkilerinizde ani bitişler, ayrılıklar, ortaklarla alakalı konularda da ya da bekar olanlar aniden evlilik teklifleri alabilir ya da yapabilir. Duygusal patlamalar ve yıkımlar söz konusu. Kariyer alanında yine yaralanmalar, iletişim konularında yanlış anlaşmalar olabilir. Beklenmeyen olaylar, ani olaylar, bilinçaltı ve sosyal gruplar, sosyal alanlardan kaynaklı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yakın çevre, aile konularında patlamalar, yıkımlar söz konusu olabilir. Patronlardan tartışmaktan uzak kalın. Zorlanabilirsiniz. Yurt dışı konuları, uzun seyahatler, kadersel dönüşüm olayları, yolculuklar, ikili ilişkilerde zorlanmalar, alma verme konularında kaynaklı zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Sağlıkla ilgili konularınız gündem olabilir sevgili aslanlar diyorum. Kendinize dikkat edin efendim. Evet sevgili başaklara geldik. Plüto Kova geçişi sizde de Plüto Kova'ya artık geçişi başladı. Güneş zaten Kova burcunda.
Sizin de resmi olarak miladınız sayılır. Fiziksel fikirler ve kararlarınız değişiyor. Günlük rutinleriniz, iş ortaklarınız ve sağlık konularında derin güçlü değişimler yaşayabilirsiniz. Çalışma şeklinizde değişimler, işte çalışma şeklinizde düzenlemeler yapabilirsiniz. Sağlığınıza daha önem verin bu hafta. İş değişimi, otorite figürlerde yapılan anlaşma ya da ayrılıklar söz konusu olabilir. Değişim zamanlarından geçiyorsunuz ve sosyal çevrede yeni projelere adım atabilirsiniz sevgili Başak Burçları. Evet sevgili teraziler, sizler de geldiniz, fikir ve kararlarınız değişiyor. Aşk konusu, yaratıcılığınız ve çocuklarla ilgili konularda değişim ve dönüşümler söz konusu. Belki yeni anne haberleri alınabilir ya da hayata daha güçlü ya da daha bir yerden bakabilirsiniz. Daha farklı yerden bakıp algılayabilirsiniz. Hobiler ve sanatsal yeteneklerinizi keşfedebilirsiniz. Romantik ilişkilerde tutku, derinlik arayışı artabilir. Sevgilinizin ailesiyle tartışma ve aile büyükleriyle biraz sıkıntılar olabilir. Hayatınızda biri yoksa yeni biri girebilir ve ruh eşiniz olabilir. Evet, maddi kaynaklarınız ve kariyerinizle de olumlu gelişmeler söz konusu. Yaratıcılık fikirlerinizde ve iş hayatınızda parlama zamanlarından geçiyorsunuz sevgili teraziler. Bu hafta sizler de gerçekten güzel bir haftadasınız. Güneşin kovaya geçmesi sizi de destekliyor. İkizleri desteklediği gibi sevgili terazi burçları, evet sevgili akrep burçları. Fikir ve kararlarınız değişiyor. Aile ve ev konularınızla ilgili konularda köklü değişimler yaşıyorsunuz. Taşınma, evde yenilikler yapma veya aile içi ilişkilerde güç dengelerini yeniden değerlendirebilirsiniz sevgili akrep burçları. Geçmişle yüzleşebilirsin ve duygusal anlamda güçlenebilirsin. Yani kabuk değiştirirken kabuk değiştiriyorsun ve kolay olmuyor. Çok zorlanıyorsun değiştirirken ama yeni hayat insanı adeta yeniden doğacaksın. Yani bu zorlanmaların bitecek, yeni bir hayata merhaba diyeceksin sevgili akrep burçları. Yeni eğitimler, yeni seyahatler ve planlar gündemine gelebilir diyorum. Evet sevgili yay burçları. Güneş Plüto kavuşumun bu da sizi kardeşler, yakın çevre, konular, ilişkilerde büyük değişimler gündeme gelebilir. Düşüncelerinizde yenilenme zamanı, yeni eğitimler, etkili iletişim, sözlerinizin gücü artabilir. Wow, bu cümleyi ben mi kurdum diyebilirsiniz. Sosyal çevrenizde kilerle farklı bakışlarınız olabilir, farklı düşünebilirsiniz.
Ya da kararlar alabilirsiniz. İşte eğitimler söz konusu olarak kararlar alabilirsiniz. Gelecek planlarınız değişiyor. Yavaş yavaş olacak. Aileden destekler, bilinçaltı finanslar konularla güzel gelişmeler söz konusu. Meditasyon ve ruhsal çalışmalar size iyi gelecek. Sevgili Oğlak burçları ve fikirler ve kararlarınız değişiyor. Maddi kaynaklar, öz değerinizle ilgili konular değişimde. Ben neyi hak ediyorum? Bunu değil, hakkım bu mu benim diye sorgulayabilirsiniz. İşinizde kazancınız, evinizin ve fiziksel bedeninizi sorguladığınız bir zaman dilimindesiniz. Kendinizi değiştirmek isteyeceksiniz. Gelir kaynaklarınız yeniden değerlendirme zamanı, finansal ve güvenlik yeni planlara adım atacaksınız. Otorite figürlerinde zorlanmalar yaşayabilirsiniz. İkili ilişkilerde uyum, yeni ortaklıklar, yeni ilişkiler başlayabilir. Sevgili Kova burçlarına geldik. İmaj değişikliği hem kişisel hem de dış dünya köklü değişimler zamanı. Kendinizi yeniden tanımlayabilirsiniz. Kendinizi güzellikle ifade edeceğiniz zamanlar. Evli bekar haliniz kökten değişecek. Projeler, partnerler, yeni partnerler gelebilir. Destek, devlet konularında da zorlanabilirsiniz. Yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Onların size yardımı dokunabilir. Kariyerinizde ve günlük iş görev programında yeni verimlilikler, canlılıklarınız artıyor. Sağlığınızla ilgili olumlu gelişmeler söz konusu olabilir. Sevgili Kova burçları, sizin de gayet güzel ve iyi ki doğduğunuz diyorum tekrardan. Sizin de bu hafta şanslı bir haftanız. Sevgili Balık burçları, fikir ve kararlarınız sizin de değişiyor. Yani bu 3 ay veya 5 ay kadar bulabilir bunlar. Yaşadığınız yerden uzağa gitmek isteyebilirsiniz. Yakın zamanda bu değişimler olabilir. Yer değiştirebilirsiniz, iş değiştirebilirsiniz. Kendinize sözler verebilirsiniz, kararlar alabilirsiniz. Kendinizi de arka planda projeler, planlar, yalnız çalışmalar işte yapabilirsiniz. Güçlendiğinizi görüyorsunuz. Daha böyle emin adımlarla yürüdüğünüzü görüyorsunuz. Otorite kişilerle hukuksal, yasal bazı konularınız olabilir. Avantajlı olursunuz. Eğer öyle hak, huk, adalet konularınızla alakalı işte yargı sürecinde bir şeyleriniz varsa sizin kazanma olasılığınız yüksek gözükebilir. Evet, bilinçaltı rüyalarınız sizi bu dönemde çok etkileyecek ve çok etkileneceksiniz. Farkındalığınız artacak. Daha böyle şeyleri fark edeceksiniz. Spiritüel konular ilginizi çekebilir. İşte tarottur, astrolojidir. Hemen ne yapıyorsunuz? Eğitimler için hemen bize başvuruyorsunuz. Evet, geçmişten gelen korkularınızı dönüştürebilirsiniz.
Dönüştürüp fırsata çevirebilirsiniz. İyi haberler var ama yaratıcı projeler ve aşk hayatınızda heyecan verici gelişmeler, eğitim, seyahat konuları gündeme gelebilir sevgili arkadaşlar. Evet, SHTV kanalına yorum yapmayı ve beğenmeyi ihmal etmiyorsunuz. 20 ve 26 Ocak haftasını konuştuk. Bu hafta gerçekten böyle dikkatli olunası bir hafta. 6 gezegenin hizalandığından bahsettim. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin.